Ver Şiravani. Bunu kaldırayım. Al bakalım ilaçların.
Hayır anne, bu sarı olanı yemekten sonra alıyorum.
O zaman bunu alacaksın.
Hayır anne, bu 2 günde bir. Dün manav vermişti. Dün ondan içmiştim. Şu küçük olanı alacağım.
Bunu mu?
Hı hı. Archana hangi ilacı ne zaman içtiğimi hiç karıştırmıyordu.
Aa, her şeyi çok iyi bilir. Ama faydası yok. Bizi yarı yolda bırakıp annesinin evine gitti. Şimdi bana kaldın. Al. Sütün. Şiravani, aklıma yeni bir fikir geldi. Sen Archana'yı ara. Bebeğin için ona ihtiyacın olduğunu söyle. Koşarak gelecektir. Doğuma kadar da gitmeyecektir. İyiliğini göstermeyi çok seviyor ya. Kızım, seni seviyorum. İyi birisin. Saçının emanetisin. Ama Archana'nın yerini dolduramazsın. Onunla özel bir bağ kurdum ben. Hiç kimse yerini dolduramaz artık. Onu hem çok seviyorum, hem de çok nefret ediyorum. Kalbimi sevgisiyle doldurdu. Tam bunu hissetmeye başladığımda çekip gitti ve o arkasına bile bakmadı. Eskiden beni annesi olarak görüyordu ama şimdi bu yaptığı adil mi? Madem gidecekti, beni kendine neden bağladı ki? Bana öyle bir sevgi verdi ki eski Savita gitti ve onun yerine, o sinirli Savita'nın yerine tanımadığım biri geldi. Onu asla affetmeyeceğim.
Beni kızın olarak görüyorsun demek. Öyleyse bana bir söz ver. Şiravani ailenizin gelini olacak. Ona karşı olan sorumluluklarınızı yerine getirin lütfen. Ona kızınız Vandita'ya nasıl davranırsanız öyle davranın.
Bu kararı sen veremezsin. Onun yerine koyarım ya da koymam. Benim kararım. Sen karışamazsın.
Soluçana, nasılsın?
Ah, iyiyim.
Archana'nın yanına döndüğünü duydum. Ne yazık ki kadere engel olamıyoruz. Çok şanssız bir kız, sizi de üzmüş olmalı. Archana nasıl?
İyi. Olanları atlatmaya çalışıyor işte.
Peki sen Archana hakkında nasıl hissediyorsun?
Henüz tam olarak bilmiyorum. Biraz zamana ihtiyacı var gibi görünüyor.
Biraz zaman vermek iyi gelir. Ama geç olmadan kararını da vermelisin. Boşanmış bir kız bu şekilde ailesiyle kalmamalı.
Ne dediğini anlıyorum. Ama ben kızımın varlığından rahatsız değilim. Çünkü ben bir kızın ailesiyle ilişkisinin evlenince bittiğine inanmıyorum.
Ama hayatı boyunca seninle de kalamaz, değil mi?
Neden kalamasın? Archana benim kızım. Sadece Archana değil, her kızın ailesinin yanında olmak en doğal hakkı, öyle değil mi? Bir kız hem sevincini hem üzüntüsünü ailesiyle paylaşamaz mı?
Soluçana, fazla duygusal davranıyorsun.
Evet. Konu kızım olunca duygusal olabiliyorum ve doğrusu da bu. Archana yetişkin bir kız, kararlarını kendisi verir. Ben ona hiçbir konuda baskı uygulamam.
Ama Archana'ya hayırlı bir kısmet bulup yeniden evlendirmen onun için de en iyisi.
Evet, iyi olur. Ama hazır olduğunda bu kararı da kendisi verecek. Şimdi daha ayrılığını atlatmaya çalışırken kızımın yanında olmak istiyorum.
Soluçana, bu dediklerini duymak güzel olsa da burada kalmanın omuzlarınıza yıkacağı yük...
Bir kız asla yük değildir. Bir kız ailesinin gururudur.
Ama boşanıp da geri dönen bir kız talihsiz bir kızdır. Ailesinin evine ait değildir. Sen kararını kendin verirsin. Ben gideyim artık.
Nasılsın Manav?
İyiyim. Sen nasılsın Satiş?
İyiyim. Teşekkür ederim. Kafamı meşgul eden sorular var. Hem kendi hayatım hakkında hem de senin.
Ne gibi?
Manav, ben senin kadar iyi biri değilim ve olmayı da istemiyorum. Çünkü iyi olmak insanın kendisine acı veriyor. Başkalarının iyiliği için yaşamak iyi tabii. Ama böyle kendi hayatını hiç düşünmeyerek acı çekiyorsun. Yaptığın bu. Birinin iyiliği onun güçlü yanı olduğunda etrafına ışık saçar. Ama eğer bu iyilik zayıf yanı olursa kendi hayatını karartır. Örneği karşımda duruyor. Sen evliliğini feda ederek kendi hayatını nasıl kararttığının farkındasın. Ama bak, boşanmadan sonra bile birbirimizle konuşuyoruz. Demek ki Archana'yla bağların tamamen kopmamış. Ben bu yüzden buradayım. Eğer yanlış bir şey dediysem affet.
Hayır Satiş. Çok doğru konuştun.
Ve eğer bir şeye ihtiyacın olursa çekinmeden ara. Gerçekten memnun olurum.
Teşekkür ederim. Peki Varşa nasıl?
Varşa çok iyi.
Sana bir şey söyleyeceğim Satiş. Onu çok sevmeme rağmen Archana'yı birkaç kez yanlış anladığım oldu. Senin güvenini görünce Varşa'yı çok şanslı buluyorum. Bu konuda çok samimiyim.
Hayır Manav. Benim yaptığım sadece bir kocanın yapması gerekendi. Ve şimdi aynısını senden bekliyorum. Manav, asla çok geç değildir. Archana ile birlikte olmanızı hala gönülden istiyorum. Kendine iyi bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.